Bir yabancı uyruklu bir insan buraya geliyor, yayına bağlanıyor, yayında ve gitmiyor. Biz mesela ilk başlarda mesela yayına yabancılar için yayına başladığımızda bir sürü yabancılar gelip gidiyordu mesela böyle.
Hı hı.
Ve yayında sadece böyle şey de yoktu. Hediye medya o zaman atılmıyordu. Bir şey yoktu yani o zamanlar.
Hı hı. Evet.
Gerçekten de. Böyle saatlerce yayında bekliyorlardı ve gitmiyorlardı. Söylüyor diyordu onlara, hani uykusu varsa gitsin yatsın söylüyordum.
Hı hı.
Yo yo biz iyiyiz diyordu. Biz mutluyuz. Niye buradasınız diyordum. Valla bilmiyoruz ama burada bizi bir şey tutuyor diyorlardı yani.
Evet.
Bu huzur var diyorlardı mesela. Ben diyordum dini hani bizim konuştuklarımızı anlamıyorsunuz yani. Efendimiz konuşuyor mesela burada yayına bağlayanlar mesela konuşuyorlar ama onu da anlamıyorsunuz.
Hı hı.
Neden duruyorsunuz burada yayında diyordum. Valla bilmiyoruz ama imam dediğiniz kişi yani imam böyle hoşumuza gidiyor. Sempati duyuyoruz ona mesela. Ha, biz buradayız yani gitmiyoruz. Burada kalmak istiyoruz diyorlardı yani. O da çok korkunç bir şeydi yani.
Evet.
Gerçekten de yani hani yani dilini bilmeyen bir insan bile bunu söylüyor.
Kesinlikle.
Biz bunu söylüyoruz ama mesela ben şahit oldum abla mesela hiçbir zaman Efendimiz'i dünya gözüyle görmemiş insanlar mesela Türkiye'de o insanlar Efendimiz'i gözünün açılmasını veyahut da dünya güzel bir kere onu göreyim diye Allah'a dua ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü diyorsun, göremiyorsun. O nuru bizim gözümüz kör değil ama biz o nuru görmüyoruz ama kör gözü olan kardeşimiz o nuru görebiliyor, hissedebiliyor yani.
Hı hı.
Bu çok korkunç bir şey yani.
Kesinlikle.
Ben mesela şaşırdım yani.
Hı.
Hani biz mesela Efendimiz'i bak göreceğiz değil mi?
Evet.
Yani yüzünün nasıl olduğunu, hani konuşma, hareketlerine, mimiklerine kadar hepsini görüyoruz mesela değil mi?
Hı hı.
Efendimiz'i.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O mesela dedim kardeşimiz mesela hiçbir şekilde Efendimiz'i görmemiş yani. Yüzünü görmemiş. Tarif et desen belki hani sesini duymuş sadece televizyonda.
Hı. Evet.
O da şimdi televizyonda yok mesela.
Hı hı.
Ya bilmiyor ve öyle bir sevgi var ona karşı, öyle bir iman var, öyle bir itaat itaat etmiş ki yani güçlü bir şekilde yani.
O halde evet, korkunç. Hı.
Hani Allah aşkına nasıl olmuştu onu görmeden mesela, görmeden sevmiş yani. Biz gördüğümüz hani gördük sizi bir dediniz ya, bizimki mesela bayağı zaman aldı böyle inanmak, tam öyle teslim etmek, tam anlamak bayağı zaman aldı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Benim için öyleydi oldu. Bayağı zaman aldı. Ben kafama vura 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 zar zor anlayabildim bazı şeyleri.
Hı hı.
Ama bazı kardeşimiz var maşallah yani televizyon kanalını değiştirirken daha televizyonda görmeden Efendimizin rüyasına giriyor. Temiz yaşamışlar demek yani.
Evet.
Ona göre yani o insana da imreniyorum yani güzel anlamda yani.
Hı hı.
Gerçekten güzel bir şey yani. Yani güzel yaşamışlar ki Allah onlara nasip ediyor bu şekilde hemen böyle bir zamanda böyle bir Allah Celle'nin nuru yeryüzüne gelecek ve onlar herkesten önce tanıyacak yani. Hiç kimse tanımadan da onu görmeden onu Allah onun semasını, onun şeklini rüyasında veyahut da bir şekilde ona gösterecek. Bu çok korkunç bir şey yani.
Hani görmesi gerekenler görecek.
Kesinlikle yani bunu e, bunu kim yapar yani Allah Celle yapar yani bunu e,
Yani Efendimiz görmesi gerekenler görecek. Onunla yanında bulunması gerekenler bulunacak yani. Bu kadar basit yani.
hı hı.
Herkes yani burada ektiği kadar biçecektir yani. Burada bir gerçeklik var yani.
Evet. Her günden zaman daralıyor, ben onu üzülüyorum hani hiçbir zaman kendimi hazır hissetmiyorum.
Yani
Hayırlısı inşallah, Rabbim nasip eder en güzel şekilde. Onu razı ederiz.
amin inşallah. Amin. Razı olduklardan beraber inşallah Rabbim.
Allah Celle ve onun Resulü. Amin.
Yani güzel bir şey var. Biz burada hani bizim amacımız yani bize başkaları vesile oldu. Biz de başka kardeşimize vesile olmak istiyoruz.
Hı hı.
En iyi bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Yani en iyi bir şekilde faydalı olmaya çalışıyoruz. Allah için bize vermiş olduğu şey kadar yani
Nasip ve evet.
yani bize bu kadar anlatabilmeyi nasip ediyor.
O.
Biz de bu kadar anlatabiliyoruz.
Hı hı.
Rabbim dilerse yani bir günde milyonlara anlattırır bu olayı. Ama Allah Celle en iyisini biliyor, en doğrusunu biliyor.
Evet.
Biz hadi sadece Allah Celle kalptekini biz elimizden geleni yapalım yani.
Hı hı.
Hani bir karınca misali nasıl karınca ağzından su götürmüş mesela. Ateşe götürmüş.
Evet. Aynen.
Biz de yani bu Allah'ın davası.
Safımız belli olsun. Evet.
Bu Allah'ın davasıdır yani. Biz içimizde biz kendi ahiretimizi kurtarmak için elimizden geleni yaptık Rabbim. Biliyorsun Rabbim diyebilmeliyiz yani.
Evet.
Her şeyi bilen de Allah Celle tabii ki yani. Şüphesiz yani. Biz yani kendi ahiretimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir çaba sarf etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama gerisi de Rabbim biliyor yani. Ama olması gerekenler burada bulunuyor.
Doğru diyorsun orada. Evet.
Bulunması gerekenler ne yaparsın ya bulunmuyor yani.
Hı hı.
Sevdiremiyorsunuz.
Bu da çok korkunç. Yani dediğin çok doğru Alaça.
Yani
Tabii ki Alaça'cığım bize, ibadetimize, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ve efendim dediği gibi o tek başına da olsa tamamlayacak yani görevini yapacak. O yüzden biz imanımızı kurtaracağız. İnşallah bu yolda da bir faydamız ufacık da olsa burada birilerine vesile olmak, birilerine bir şey anlatmak, aynı zamanda kendimize faydalı olmak. Evet, bizim şeyimiz bu. Ve
aslında mesela eskiden mesela şöyle bir şey düşünüyordum. Hani diyordum mesela bu yolda nasıl faydalı olabilirim diye.
hı hı hı
Ve düşünüyordum mesela sonra bakıyorum ki hani benim zaten olmam gereken de zaten hani çabayı sarf ettiğin zaman zaten oluyorsun. E, çoğu, eğer yapman gereken bir şey varsa yapamıyorsan da Allah zaten onu yine yaptırıyor ama bu sefer senin elindedir.
hı hı.
O şeyi sen yaşamıyorsun. Başkası yapıyor yani. Böyle bir şeydir yani. Hani onun için diyor ya hani gelene sevinmez de gidene de üzülmezdir yani.
Hı. Evet.
Ya böyle bir gerçeklik var. Çünkü e, Biz yapmak istiyoruz. Bir şeyde biz hani Allah'ın davasında en iyisini biz yapmak istiyoruz. Çünkü hani diyor hayırlarda yarışın diyor. Biz de hayırlarda yarışmak istiyoruz aslında yani.
İnşallah. İnşallah. Evet, evet.
Hani hayırlarda en iyisini hepimiz yapmaya çalışıyoruz yani.
Amin.
Allah'ın rızasını en iyi şekilde kazanabilelim diye biz mücadele veriyoruz yani. Abi bizim mesela o şeyimiz varsa, gücümüz varsa, maddi gücümüz varsa biz yapamıyorsak eğer bir şey yapılacaksa Allah başkasını yine vesile kılar, yine yapar yani.
Hı hı.
O durmayacaktır yani. O zaman, o saat, o saat yani bir tek bizim için çalışmıyor.
Evet, aynen, aynen.
O saat Allah Celle yani vaktidir yani çalışıyor, sürekli çalışıyor.
Evet.
Durdurmaya kimsenin gücü de yetmiyor.
Hı hı.
Zamanı da ileriye de götürmeye kimsenin gücü yetmiyor.
Kesin.
Geri götürmeye de Allah Celle başka kimsenin gücü yetmiyor yani. Bu olacak yani. Bu da Allah'ın davasıdır yani. Şüphe yok yani. Olması gereken zamanı, saati, her şey olması gerektiği gibi şu anda işliyor, saat işliyor yani. Hani nasıl mesela şimdi biz kalktık sabah namazını kıldık.
Aynen. Saat işliyor.
Öğle namazına şurada 3-5 saat şey 5-6 saat ne varsa biz biliyoruz ki öyle yaşarsak ölmesek öğlen saati gelecek ve o saatte ezan okunacak.
Hı hı.
Ne yapsak ne etsek ezan ileriye alamayız.
Evet.
Yani bir 10 dakika ileriye alamayız, 10 dakikada geriye alamayız yani.
Evet. Yani dünyada dönüyor.
Biz ne kadar çalışırız?
Hiçbir etkimiz bizim yok yani. O dönüyor.
Bizim sadece biz sadece ne yapabiliriz? Namaz vakti gelinceye kadar işimizi, gücümüzü, hayatımızı ona göre ayarlamak. Hani biz o saatte namaz vakti gelir, biz o saatte namazımızı kılalım.
Hı hı.
Kendimizi ona göre ayarlamak yani aslında. Ama vakti ve vakti biz ayarlayamayız yani. Biz ne ileri ne ona gücümüz, hiç kimsenin gücü yetmiyor. Allah Celle başka yani.
Kesinlikle.
Ha, bu da böyle bir gerçek var burada da. Aslında hani ahir zamandayız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne dediyse şüphe yoktur yani. Kesinlikle yani şüphe olmaz bunda. Ha, 1400 ümmetim görecek, 1500'ü görmeyecektir diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurmuştur.
Görmüyor.
Biz de yani bu son işte ya, neresi yarım asrı geride bırakacağız. Şurada kaldı yarım asır. Yani bu zamanı yaşıyoruz ve bu zamanda da olması gerekenler birebir aslında oldu. Şimdiye kadar oldu. Bundan sonrası da olacaktır Allah'ın izniyle. Buna inanıp hani biz nasıl dedik ki hani namaz vakti geldi.
Hı hı.
Bugün öğle namaz vakti gelecek. Onu bekliyoruz. Aynen böyle bir zamanda yani gelecek hani diyor ya hani yerin üstündekiler yerin altındakilerin yerinde olmak isteyecek diyor ya hani yani yaşayanlar ölülerin aslında yerinde olmak isteyeceklerdi diyor.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Öyle bir zaman gelecek ya. Aslında biz mesela fark etmiyoruz belki ama Yani dünyanın birçok yerinde aslında bu başlamış yani.
Kesinlikle evet. Niye öldüğünü bilmeyecekler diyor hadis-i şerifte de.
Bu baş,
O bile yani kaç kaç zaman var öldüren aynen.
yani öldüren
Niye öldürdüğünü.
öldüren niçin öldürdüğünü bilmeyecek. Ölen de niçin öldüğünü bilmeyecek yani.
Hı hı.
Niçin öldürüldüğünü bilmeyecek yani. Yani aslında yani hani zinalar çoğalacak, binalar yükselecek, yüksek binalar çoğalacak.
Her şey olacak.
Yani diyor ki ebeveynler efendilerini doğuracaklar mesela. Anneler efendilerini doğuracak.
Hı hı.
Bugün bakıyoruz mesela dünyada mesela gerçekten yani çok korkunç bir şey yani. Herkesin evladı yani hani kınamak gibi olmasın, kınadığında başımıza geliyor yani.
Hı. Allah korusun.
Herkesin evladı.